Olimpiyat madalyaları getirmiş Allah burada.
Güzel bir motivasyon var. Atan bu formayı kazanır.
Milli takım forması.
Milli takım forması.
Valla bu arada da
Neredeyse. Heh, olacak. Bravo. Arkadaşlarınız arkadan çok iyi size destek veriyor, biliyorsunuz değil mi? Geldiler. Harikasınız. Çok iyi yarışın. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bizi onurlandırdınız.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah efendim. Ne demek?
Sağ olun. Hoş geldiniz. Evet, çok kıymetli Bakırköylü hemşehrilerim, Bakırköylü komşularım. Hayal ettik ve gerçek oldu. Bunlar hepimizin, hepinizin eseridir. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Başlarken gecikmeden de bahsetmek istiyorum. Büyük Bakırköy Belediyesi ailemizin bir ferdi, Kentsel Dönüşüm Müdürümüz, çok kıymetli Fatih Özkan Beyefendi'nin babası bugün rahmetli oldu ve onun cenazesine katıldık. Onun sebebiyle de ona son görevimizi yerine getirdiğimiz için burada biraz gecikmeyle başladık. Hep beraber programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ailesine sabır diliyorum. Kaybettiğimiz babamıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, evet. Bugün çok kıymetli katılımları nedeniyle Sayın İstanbul Büyükşehir Başkan Vekilimiz Nuri Aslan'a da teşekkür etmek istiyorum. Bu yoğun programı içerisinde Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu temsilen bizimle beraber bu güzel kompleksimizin açılışına katıldılar. Minnettarız. Aynı zamanda bugün bizimle beraber olan Büyükçekmece Belediye Başkan Vekilimiz, Küçükçekmece Belediye Başkanımız Kemal Çebi de bugün bizimle beraber bize eşlik ediyorlar. Onlara minnettarım. Evet, bugün aramızda değerli İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz, kıymetli Bakırköy Belediyesi Meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, sevgili muhtarlarımız, kıymetli Bakırköylülerle beraberiz. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe örgütü, çok kıymetli Kadın Kolları Başkanımız, ilçe Gençlik Kolları Başkanımız, aynı zamanda da Küçükçekmece İlçe Başkanımız Sayın Burak Bey de bizimle beraber, onlara da hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz aramıza. Konuşmamın başında da söyledim, biz bir hayali gerçekleştirdik. Çok kısa konuşacağım ama burada gerçekten çok ciddi büyük bir emek var. Bu da hepimizin sayesinde oldu. Şu günlere rağmen, hayat akışındaki şu siyasi gündemlere rağmen diyoruz ya, hayat sana inat, biz gülümsemeye devam ediyoruz. Yepyeni bir soluk, yaşam ve spor alanı olarak Bakırköy'de yenilenerek hayat verdiğimiz Bakırköy Spor Kompleksimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Bugün tabii sadece bir bina açılışı değil bu. Aynı zamanda umut dolu bir geleceğin de kapılarını aralıyoruz. Burada bizimle beraber genç sporcularımız da bu açılış töreninde beraber bu sporcularımızdan nice ülkemizi temsil edecek milli sporcuları yetiştireceğiz. Buna yürekten inanıyorum. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüz bünyesinde hizmet verecek olan bu spor kompleksimiz, evimiz Bakırköy'ün vizyonunu daha da genişletecek ve büyütecek. Dedik ya, bir hayalimiz vardı. Bakırköy sporla anılacak, Bakırköy sanatla anılacak, Bakırköy tiyatroyla anılacak demiştik. İşte bugün burada gençlerimizin nefes alabildiği, çocuklarımızın da sporla büyüdüğü bir kenti inşa ediyoruz. Nasıl başladık? Yaz okullarımızla başladık, kış okullarımızla başladık. Bugün benim güzel kızlarım, minik ikizlerim Elif ve Zeynep'im de burada Bakırköy Belediyesi'nin spor hizmetlerinden, sabah jimnastik kulübümüzün hizmetlerinden de faydalandılar. Diğer Bakırköylü hemşehrilerimiz gibi. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz spor kompleksimizde neler var, onlardan biraz size bahsetmek istiyorum. Sanatçılar Parkımız. İşte bu içinde bulunduğumuz yerleşke toplamda çok geniş bir alan. Yaklaşık on altı bin metrekarelik bir alana sahip. on altı dönümün içerisindeyiz. Ve burada Bu alanın da yaklaşık üç bin metrekaresinin üzerinde bir kapalı tesisimiz var. Bu kapalı spor alanımızda neler var? Aynı zamanda açık spor alanlarımızla beraber de toplam dediğim gibi on altı bin metrekare bir alana yayılmış vaziyetteyiz. Bunun içinde nelerimiz var? yüz elli seyirci kapasiteli iki tane hemen az önce gelirken gördüğünüz kapalı tenis kortlarımız var. Dışarıda toplam beş tane açık tenis kortumuz var. Aynı zamanda içinde bulunduğumuz kapalı basketbol salonumuz yüz elli seyirci kapasiteli ve aynı zamanda voleybol salonu olarak da kullanıyoruz. Bir açık basketbol sahası var dışarıda, onu da yeniledik tamamen. Ama yepyeni bir halı futbol sahası armağanımız olsun. Onu da bahçemizde tekrar gezeceğiz ve bir penaltı açılışlarıyla da açılışımızı yapacağız orasının da. Ve hiç yoktan var ettiğimiz masa tenis alanımız var. İki masa tenis alanını da yine bu spor kompleksi bünyemizde barındırıyoruz. Ve buradaki spor kompleksimizin her bir köşesinde, her bir parkesinde de çok büyük bir emek ve benimle birlikte çalışan Bakırköy Belediye ailemin alın teri var. Neler yapıldı? Fen işleri tamamen bu yenileme kapsamında dış cephe, iç cephe, bütün boyalama, boyamalar, seramik imalatlar, yalıtım uygulamaları, basket sahasının ahşap döşemesi, kapılar, doğramalar ve bir mutfak. Bunları tamamen baştan yarattı. Soyunma odalarımız artık çocuklarımızın güvenle, hijyenik açıdan herhangi bir endişe duymadan kullanabileceğimiz mekanlar haline getirildi. Havalandırma sistemleri, fanları, yangın tesisatı çok önemli. Çok önemli yangın tesisatı baştan sona yenilendi. Hidrofor sıhhi tesisat, su deposu, aydınlatmaları ve elektrik tesisatı. Hepsi güvenli ve modern bir kompleks oluşması için sizler için hazırlandı. Dışarıda da epey bir emek var. Onu da daha sonra dışarıda gezeceğiz. Basketbol sahası, tenis kortları tamamen yenilendi. Ayrıca bir fitness salonumuz var. iki yüz metrekarelik bir fitness salonu da ekledik. Bir de iki yüz metrekarenin üzerinde yeni bir çocuk alanı yaptık. Çocuk oyun alanı yaptık. Aydınlatma direklerimizi, Tekrar yeniledik. Banklarımızı, oturma gruplarımızı, oturma amfimizi baştan sona yeniledik. Ben bu anlamda aynı zamanda Park Bahçeler tarafından da yapılan bütün ağaç, dedik ya, Bakırköy yemyeşil, yeşilinin bir metrekaresini bile betonlaşmaya müsaade etmeyeceğiz. yetmiş beş ağacımızı da yeni baştan tertemiz bakımını sağladık. İşte aylardır burada çalışan, emek veren tüm çalışanlarımıza, yani Büyük Bakırköy Belediyesi çalışanları aileme, müdürlerimize, başkan yardımcılarımıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bakırköy Belediyesi Spor Kompleksimiz tüm Bakırköylülere hayırlı uğurlu olsun. Dışarıda hayır lokmamızı da döküyoruz. Allah her türlü kazadan beladan saklasın. Güvenle, modernle kullanacağımız bu tesisimiz bizlere uğurlar getirsin. Nice yapacaklarımıza da başlangıç olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok memnun olduk. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, Bakırköy Spor Kulübü'nün de buradan istifade edeceğini düşünüyoruz. Çünkü ya çocuklar salonlarda eğitimi iyi alamıyorlar. Buranın e, standart ölçülerde ve e, gerekli donanıma sahip olması nedeniyle bize çok faydası olacağını düşünüyoruz. İnşallah devamını diliyoruz. Teşekkürler.
Valla geldim, benim kızım da burada. Hayırlı uğurlu olsun Bakırköy için. İnşallah en iyisi gelir. Güzel güzel, gerçekten güzel. Ee, nezih bir ortam yani, ferah, güzel. Bence güzel. Hayırlı uğurlu olsun vatana.
Şimdi bugün bir voleybol maçımız vardı. Çok yani e, dostluk kazandı. Hiç kimse kazanamadı ama dostluk kazandı. Çok güzel bir gündü. Çok sevdim. E, buranın da açılması da çok güzel olmuş. Onu da çok sevdim.